Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'nin bu yükselen grafiği her yerde yerini buluyor değerli izleyenler. Özellikle istatistik noktasında gerçekten sadece ülkemizde değil dışarıda da birçok kulübü arkasına almış durumda. Fenerbahçe ile ilgili olarak e, Avrupa Ligi'nde bir çizgi yakaladı e, Sarı Lacivertler. Oyuncu ve takım değeri de artışa geçerek zirve yaptı. Jesus'la birlikte hem UEFA Avrupa Ligi'nde hem de e, Süper Lig'de bir yükselişi söz konusu Sarı Lacivertlerin. E, bu sezon yaptığı transferler sonrası yine e, gerçekten piyasa değerine ulaştı önemli bir aşamada. E, bu hesaplamayı yaptığına göre iki bin on yılından bu yana Süper Lig'deki piyasa değeri en yüksek kadro olarak da tarihe geçmiş e, Fenerbahçe. Oyuncuların değerlerindeki artış e, çok fazla kaleme alınıyor artık. Diego Rossi'nin değeri on dört buçuk milyon avroya, Arda Güler'in dokuz milyon avroya, Crespo ve Osayi'nin sekiz milyon avroya, İrfan Can Kahveci'nin sekiz buçuk milyon avroya, Ferdi Kadıoğlu'nun yine on buçuk milyon avroya çıktığı yazılmış. Kaleci Altay Bayındır'ın on beş milyon, Attila Szalai'nin on dört milyon avro piyasa değeri e, var. Sarı lacivertler Jesus yönetiminde Lig artı Avrupa kupalarında oynadığı on dört maçta sekiz galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyetle birlikte de istatistikleri devirmeyi başarıyor. Hep kazanmak istiyor Jesus. Kafası hep takımın gol atması üzerine kurulu. E, takımı sahada on kişi kalsa bile gerçekten geriye çekilmeyi düşünmüyor. Bunu saha kenarında izleyen futbol severler de net bir şekilde fark ediyorlar.
Jorge Jesus Serdar Dursun'u sildi. Devre arasında yollar ayrılıyor. Jorge Jesus'un sistemine ters düştüğü için tercih etmediği tecrübeli forvetin Sarı lacivertlerden ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe'nin domine ettiği ve beş oyuncu değişikliği hakkını kullandığı maçta Serdar Dursun'un görev almaması tartışma yarattı. Düzenli forma giymek isteyen ve takımdan ayrılma planları yaptığı öne sürülen Serdar Dursun'un adı transfer dedikodularına da karışmış durumda. Son gelen haberlere göre Serdar Dursun Almanya'dan taliplerin olduğu aktarılıyor. Milli golcü Augsburg ve Union Berlin ilgi duyuyor. Bununla birlikte Schalke'nin de ilgisi bulunuyor. Serdar Dursun'un Ocak ayında Fenerbahçe'den ayrılması gündemde. Ben böyle taraftar görmedim. Evet, bu sözler Jorge Jesus'a ait. Fenerbahçe kariyerinde güzel bir başlangıç yapan, uyguladığı rotasyonla en çok konuşulan teknik adam olan Jorge Jesus, ülkesi Portekiz'de açıklamalarda bulundu.
Jorge Jesus ülkesinde basına verdiği demeçte on ikinci adamı överek görev yaptığım ülkelerde ve takımlarda tanık olmadığım tutkulu bir taraftar kitlesi bizi bekliyor. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri olsa da uzun süredir başarıya aç, özlem duyan bir taraftara sahibiz. Şu anda takımımızın en büyük itici gücü tribünlerimiz. Sadece evimizde oynadığımız maçlarda değil, deplasmana gittiğimizde de bizi asla yalnız bırakmıyorlar ifadelerini kullandı. Başarılı teknik adam yönetimin transfer dönemindeki hamleleriyle üzerine düşeni yaptığını söyledi. Jorge Jesus, bundan sonrası biz teknik ekiple oyuncularda, artık başarının sorumluluğu bizde ifadelerini kullandı. Deneyimli çalıştırıcı milli aradan sonra Beşiktaş ile karşılaşacaklarını belirterek önümüzde kazanılmayı bekleyen bir derbi var. Türkiye'de derbi maçlarının tansiyonu oldukça yüksek. Deplasmana gideceğiz ancak bunun üstesinden gelip kazanarak lig şampiyonluğu yolunda hedefimize adım adım yürümek istiyoruz diye konuştu. Jorge Jesus son olarak Süper Lig'de rekabetin yüksek olduğunu sözlerine ekledi. Fenerbahçe'nin başında ligde şu ana kadar altı resmi maça çıkan Jorge Jesus bu maçlarda dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet alırken takım toplamda yirmi gol kaydetti. Jorge Jesus'un geri vitesi yok. İşte Beşiktaş derbisi taktiği. Fenerbahçe'de gözler şimdiden iki Ekim'deki Beşiktaş derbisine çevrildi. Taraftarların beklentisi üç puan. Rennes deplasmanında iki sıfırdan geri dönülmesi ve ligde Alanyaspor karşısında alınan beş sıfırlık galibiyet takıma duyulan güveni zirveye çıkarmış durumda. Teknik direktör Jorge Jesus da ekibiyle çalışmalara başlarken planlarını galibiyet üzerine yapıyor. Oyun felsefelerinden kim olursa olsun vazgeçmeyeceklerini söyleyen Portekizli hoca yine hücum futbolu oynayacaklarını ilan etti. Ön alan baskısı Vodafone Park'ta devam edecek. Savunmanın da yine üçlü olması ve alan daraltmak için orta sahaya yakın kurulması bekleniyor. Jesus'un hedefi Dolmabahçe'de yedi sezondur süren galibiyet hasretine son verip şampiyonluk yarışında avantaj sağlamak. Beşiktaş'ta da son iki haftada kaybedilen beş puan nedeniyle teknik direktör Valerien Ismael'in geleceği tartışılıyor. Fransız hocanın da kazanmak zorunda olması nedeniyle son yılların en heyecanlı derbi düellosunun yaşanacağı ifade ediliyor. İsmail Yüksek'te şaşırtan gerçek. Bu sezon Fenerbahçe'de düzenli olarak forma şansı bulan İsmail Yüksek izleyenleri kendine hayran bıraktı. yirmi üç yaşındaki orta saha dün akşam ilk defa milli takım forması giydi ve milli oldu. Kariyerindeki ilk milli takım tecrübesini A takımda yaşayan Yüksek'le ilgili çarpıcı bir gerçek öğrenildi. İsmail'in Türkiye'nin genç milli takım kategorilerinde hiç oynamadığı ortaya çıktı. Küçük yaş gruplarında veya Ümit milli takımda oynamayan İsmail, Fenerbahçe performansı sonrası direkt A milli takıma katıldı. Ayrıca genç oyuncu ilk kez altı numara bölgesinde oynuyor.
Lüksemburg maçı öncesinde konuşan İsmail bu konuyla ilgili olarak futbol mücadeleye güce dayalı bir oyun. Daha önce izleyenler bilir, ben sekiz on numara oynuyordum. İlk kez bu sene altı numarada oynuyorum. Alışmaya çalışıyorum. İzlediğim çok oyuncu var. Casemiro, Modric gibi oyuncuları izliyorum. Hocalarımın gösterdiği şeyleri en iyi şekilde sahada göstermek istiyorum. Bu mevkiye alışmaya başladım demişti. Bruma kararını verdi. Yeni sezon öncesi teknik direktörlüğe Jorge Jesus'u getiren Fenerbahçe'nin Bruma transferi olay olmuştu. P S V Eindhoven'dan kiralanan yirmi yedi yaşındaki futbolcu sezon başında aldığı süreleri iyi değerlendiremedi. Ardından bir de hamstring sakatlığı yaşayan Portekizli oyuncu UEFA kadrosunda yer almadı. Gözden çıkarıldığı iddia edilen Bruma'nın adı transferde birçok takımla anılmıştı. Son olarak İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv'in transferde devrede olduğu öne sürülmüştü. Taraflar arasında görüşmeler gerçekleşse de oyuncunun maaşının Maccabi'ye yüksek gelmesi nedeniyle transfer rafa kalktı. Fenerbahçe'de kalan Bruma geleceğiyle ilgili kararını verdi. İtalyan medyasından Rudy Galatti'nin haberine göre Bruma Fenerbahçe'nin projesine bağlı kalmaya tamamen devam edecek. Söz konusu haberde Portekizli oyuncunun kendisini sarı lacivertlere gelmeye ikna eden Jorge Jesus hayal kırıklığına uğratmak istemediği ifade ediliyor. UEFA listesinden çıkarılmasının Bruma'yı şaşırttığı ancak elinden gelenin en iyisini yapmakta ısrarlı olduğu belirtildi. Fenerbahçe'de beş maçta forma giyen Bruma bir asist oynadı. Her iki kanatta da görev yapabilen yirmi yedi yaşındaki oyuncu forvet arkasında da oynayabiliyor. Portekizli futbolcu ülkesinin milli takımında dokuz karşılaşmada forma giydi. Bu karşılaşmalarda bir gol kaydetti. Bruma'nın güncel piyasa değeri altı milyon euro olarak gösteriliyor.